Evet, herkese günaydın. Güzel bir perşembe günü olsun. Günaydın Metin Bey, nasılsınız?
Günaydın, sağ ol, sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Çok sağ olun. İsterseniz şirket haberleriyle başlayalım. Kısa kısa birkaç şirket haberimiz var.
Tamam.
Ondan sonrasında endeks ve gündemi konuşuruz sizinle.
Tamam.
İlk haberimiz Polho tarafında. Polisan Hellas'ın Yunanistan Volos kentindeki faaliyetleri bu yaşanan sel felaketi sebeple dün itibariyle tamamen durdurulmuş. Onu açıklamış. Orada da hasar tespitine ilişkin çalışmaları en kısa sürede başlayacaklarını ve bir tespit durumu olursa sigorta poliçesini devreye alacaklarını açıklamış Polho.
Hı hı.
Onun haricinde Sasa tarafında bir haberimiz var. Geçtiğimiz yıl duyurduğu yatırım bedeli 11,3 milyon ABD doları olan Adana Merkez sahasındaki güneş enerji santral kurulumu yatırımının ne kadarmış? 336 milyon TL tutarını teşvik belgesi almaya hak kazandığını açıklamış Sasa.
Hı hı.
Onun haricinde bir de Selva tarafında haberimiz var. Orada da 2,9 milyon euro tutarında 31 bin ton bölü yıl kapasiteli makarna üretim hattı yatırım sözleşmesi imzaladığını açıkladı. Bu yatırımla beraber toplam kapasitesini de 93 bin ton bölü yıla çıkarttığını söyledi. Toplam yatırım tutarının 7,5 milyon euro olmasını planlıyorlarmış.
Hı hı.
Bu şekilde bir sözleşme imzalamış.
Hı hı.
Haberlerimiz bu şekilde. Bunun haricinde isterseniz endeks tarafına bakabiliriz. Dün OVP açıklandı.
Yani OVP açıklandı.
Onunla konuşabiliriz.
Endeks tarafında da çok anlamlı şeyler olmuyor.
Hı hı.
Onu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Bu arada benim ekranımda bir sıkıntım var. Grafiğini açamıyorum. Tam ekran. OVP'yi fiyatlamaya başlamıştık dün.
Evet. Saat 2'de açıklandı.
Aynen. Piyasa aslında hani duymak istediği şeyleri duydu.
Hı hı.
Yani planlar, işte enflasyonla mücadelenin birinci öncelik olması, büyümenin biraz aşağı doğru çekilmiş olması hedeflerinin.
Evet.
Hani enflasyonun birinci öncelik olacağını gerçekten de gösteriyor. Hani büyümeden fedakarlıkta bulunacağız deniyor.
Evet. Ekranımız da düzelmiş bu arada.
Yani <clears throat> şey dışında deprem bölgesinde yapılacak olanlar dışında burada tasarrufa da gidileceği de anlaşılıyor. Dolayısıyla hani mali disiplin konusunda da şeyler var. Mali disiplin konusunda da gelişmeler önemli. Onda da herhangi bir bozulma olmayacak. Bizim endeks tarafına bakacak olursak çok kayda değer bir şey de olmuyor.
Hı hı.
Hani çünkü hani hisse senetleri ve sektör bazında çok büyük değişimler olabiliyor.
Para sürekli olarak şeyden değiştiriyor, el değiştiriyor. Hisse senetleri arasında geçişler yapıyor.
Evet.
Onu net bir şekilde hani piyasayı takip edenler de fark edeceklerdir. Ama endeks sanki bir yere gitmiyor, ne düşüyor ne yükseliyor gibi bir görüntü oluşuyor ama sürekli olarak mesela yatırım temaları sürekli olarak değişiyor. İşte bu
Değişiyor. Hı hı.
deprem bölgesiyle ilgili harcamalarda bir tasarrufa gidilmeyecek olması biraz çimento ve işte inşaat malzemeleri üretimi yapan, bu işlerle uğraşan sektörleri olumlu etkilerken işte otomotiv sektöründeki gelen veriler de işte bir miktar böyle bir momentum kaybı olduğunda oradaki fiyat, oradaki pozisyonlarını azaltma yoluna gidiyor yatırımcılar.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir yön bulmaya çalışılıyor ve hisse senetleri de şey yapılıyor.
El değiştiriyor.
Sürekli olarak hani bir gruba bırakılıyor, bir gruba geçiliyor. İşte bir rapor geliyor, o rapor o gün o hissenin çok popüler olmasına sebep olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Dün de işte işlem hacmi en fazla artan, en fazla prim yapan endeks kağıtlarından bir tanesi Aselsan'dı.
Hı hı. Hı hı.
Sebebi de bu. Dolayısıyla hani burada bir potansiyel daha halen daha var. Negatif reel faiz ortamında da en büyük opsiyonlardan bir tanesi de yatırımcılar açısından borsa olmaya devam ediyor.
Doğru.
Dolayısıyla hani endekste çok bir şey olmuyor. Açtığımız zaman halen daha yükseliş trendinde devam ediyor görüntüsü var. Yukarıda 8500, aşağıda belki şurası için konuşacak olursak bu seviyede yavaş yavaş yukarı doğru çekilmiş oluyor.
Hı hı.
Hani 7930 gibi gözüküyor bizim çizdiğimiz grafiğe göre.
Evet.
Ama hani oldukça oynaklık yüksek görüntü çizen şirketler ve sektörlerde yakından takibi gerektiriyor.
Hı hı.
Burada mesela işlem hacminde de, ki bu işlem hacmi değildir büyük ihtimalle şeydir. Sen söyle, kontrat sayısıdır, yani işlem sayısıdır.
Hı hı.
Orada da mesela işlem hacminde bir düşüş de yok. Dolayısıyla piyasa canlılığını koruyor diyebiliriz. Bu teknik görüntüden yapabileceğimiz yorum bu. Onun dışında OVP ile ilgili detaylandırmalar artarsa bunu olumlu etkilenecek olan sektörlerin biraz daha ön plana çıkacağına şahit olabiliriz.
Hı hı. Tabii.
Nedir şimdi? Mesela enflasyon artırmadan büyümeyi sağlamanın bir numaralı kuralı ihracat. İhracatçıların burada mesela teşvik edilmesiyle ilgili bir takım haberler duyabiliriz detaylarında.
Hı hı.
Çünkü bir yol çizildi, hedefler konuldu ama o tarafa doğru giderken ki işte bunun finansmanıydı, mikro düzeydeki bir takım detaylar paylaşılmadı. Onun da paylaşılacağını öğreniyoruz açıklamalarından.
Hı hı.
İşte özellikle de yabancı yatırımcılarla yapılacak olan şeylerde, toplantılarda onları da biz de duyacağız ve ikna edilecek yatırımcılar şeklinde. Oradan tabii mikro bir takım hikayeler, sektör bazında hikayeler çıkarsa o tarafa doğru da bence para yine yön değiştirmeye devam eder.
Geçişi olabilir. Hı hı. Hı hı. Tamamdır. Onun haricinde bugün yine 3 tane hisse önerimiz olmuş. İsterseniz onlara bakalım. Akçansa, Ereğli ve Türk Telekom önermişiz bugün. İlk Akçansa'yla başlayabiliriz.
Dün 142.10 kapatmış.
Evet. Evet, Akçansa'da herhangi bir bozulma yok. Tabiri caizse hani çok muntazam bir yükseliş trendinde tüm vadelerde aynen devam ediyoruz.
Evet.
Sektör olarak da hani favori sektörlerimiz arasında gibi gözüküyor şirketlerden bir tanesi. Burada kısa vadeli ortalaması 138'den geçiyor. Bizim de şeyde verdiğimiz stop loss 137.80 seviyesine uyarak burada pozisyon açılabilir gibi gözüküyor.
137.80.
Hani tek sorun şurada yataydaki bir direnç seviyesi 145'lerde, dün de orayı zorlamış, aşamamış. Sonrasındaki direncimiz de 148'de. Yani buraları da hemen aşamasa bile sabırlı yatırımcılar için bence burada bir potansiyel günlük grafiklerde vaat ediyor. Aşağıda da dediğim gibi zarar kes seviyesine uymak gerekiyor. Zira hani herhangi bir piyasada bir kar realizasyonu olduğunda 131-130 bandına doğru bir geri çekilme çok da normal karşılamak lazım onu da.
Olabilir. Tamamdır. İkinci hissemiz EREGL, ona bakalım. O da dün 46.46 kapatmıştı.
Evet, ya şimdi şöyle Ereğli Demir Çelik'le ilgili motto ikinci çeyrek bilançosu geldiğinden bu tarafa acaba en kötüsü geride kaldı mı mottosu.
Doğru.
Buna oynuyor yatırımcılar. Şeyden de hani Mittal'in ekstra bir satış yapacağından da endişe ederekten biraz böyle bir ürkek bir yükseliş. Burada mesela şeyin dün kapanış bazında bu yükseliş trendinin üst bandının üzerinde kapanış yapamadığına şahit olduk ki orası aşağı yukarı 47'ler seviyesine denk geliyor. O 47'lerin üzerinde bir atış yani attığı zaman burada artık 50'ler civarını konuşuruz.
Evet.
Yükselişinde herhangi bir bozulma yok. Kar realizasyonları da sanki seans içerisinde karşılanıyor gibi bir teknik görüntüsü de var.
Karşılanıyor.
Gayet güzel, olumlu ama dediğim gibi hani bilançolarında hemen düzelme olmasını beklememek lazım. Biraz böyle canlanma olacak ve işte demir cevheri fiyatlarında dipten dönüşler var diye yani bir umut veren bir şey var. Veri akışı var sektörle ilgili. Onun dışında hani çok favori sektörler arasına girmesi için biraz daha zamanı var bu sektörün.
Zaman gerekiyor. Tamamdır. Üçüncü hissemiz de Türk Telekom'una da bakalım. Dün 26.52 kapatmış.
Evet, Türk Telekom'la da ilgili beklentiler yine biliyorsunuz burada acaba stratejik bir ortak gelir mi? Varlık fonu elindeki hisse senetlerini stratejik bir ortağa, işte Körfez olsun, Uzak Doğu olsun ki o da stratejik bir karar olacak Türkiye dış politikası ile ilgili. Acaba burada değerlendirilebilir mi diye bir şey var. Onun dışında işte yenilemeler geldiğinde bu ARPU dediğimiz abone başına gelirlerde de artış beklentisi var. Her ne kadar hani ikinci çeyrek sonuçları çok parlak gelip de tutulmasa da ama burada da olumlu bir takım beklentiler var. Hem gelir artışında kaynaklı hem de Bu işte stratejik ortakla ilgili bir gelişme olur mu beklentisi. Burada da kısa vadede şu düşen trendini kırmaya çalışan ki orası 26.30'da.
Kırmış gibi.
Hani bunun belki bir ihtimal 26'ya doğru geri çekilip oradan bir teyit almak ihtiyacı doğabilir, gösterebilir. O da normal karşılamak lazım ama hani o burada biz zarar kes seviyesi olarak 25.72 gayet güzel bir yer.
25.72 vermişiz.
Yani orada geri çekilmelerdeki opsiyonu da düşünerekten bence çok makul.
Evet.
Türk Telekom için verilebilecek teknik tarafta en güzel tavsiye de bu olabilir.
Tamamdır. Onun haricinde isterseniz yatırımcıların sorularına geçelim. İlk olarak Aksa'yla başlayabiliriz.
Şimdi AKSA netice itibariyle sanayiye emtia sağlayan, bir ham madde sağlayan bir şirket. Dolayısıyla ham madde fiyatlarındaki toparlanmadan da olumlu etkilenecek bir şirket. Ama bu özellikle Çin tarafındaki bir büyümeyle ilgili dünyadaki ürün fiyatlarındaki artıştan umutlu olmak lazım. Ama onunla ilgili de çok net bir sinyal gelmiyor. Zaten dikkat edersen endeks yeni yüksek yaparken AKSA Akriliğin katılamadığını, eşlik edemediğine şahit oluyoruz burada.
Katılamadığını görüyoruz. Doğru.
Hani yapabildiği şey sadece şu uzun vadeli ortalamaların üzerinde işlem görüyor olması. Bence hani 81'in üzerine atıp orada tekrardan teknik olarak güçlendiğini görmek lazım. Aksi takdirde bu zayıf seyir devam edebilir. Ben temel olarak şirketi beğeniyorum. Tabii orta uzun vadede güzel işler yapıyor. Ama bu kısa vadede dediğim gibi hani maliyetlerinin artışı bu kar marjlarında bir miktar baskı yapıyor ve karlılık olarak da negatif etkilenebiliyor. İkinci çeyrek sonuçları çok parlak değildi. Yani piyasanın beğeneceği tarzda değildi. Yani takip edilmesi gereken ama teknik olarak da dediğim gibi hatta belki biraz daha vadeli bakanlar için hani 83'ün üzerine atılması lazım burada yeni pozisyon açılması için.
83 seviyesini takip etmek gerekiyor diyelim o zaman. İkinci hissemiz YEOTK, ona bakalım. Onu sormuşlar.
YEOTK de yani tıpkı Kontrolmatik gibi mühendislik şirketinden bir enerji tedarikçisi, enerji ekipmanı tedarikçisi ve enerji üreticisi şirkete evrilme ile ilgili bir takım şeyleri var, planları var. Fakat tabii hani orta boy şirketlerin en büyük sorunu biliyorsunuz şeydir, finansmandır. Bu finansman konusunu çözebilirlerse buradaki büyüme planları ile ilgili daha başarılı işler yapıldığına şahit oluruz. Şimdilik hani şirketin hani Kısa vadede ciddi bir prim yaptığını haber akışıyla beraber, önümüzdeki dönemdeki planlarıyla beraber gördük. Ama şu anda da hani kısa vadeli yükseliş trendinde tutunmaya çalışan bir görüntüsü var.
Hı hı.
161 TL gibi bir desteği var.
Destek.
Bence orası kırılmazsa şayet burada pozisyon alınabilir, tutulabilir. Tamamen teknik olarak söylüyorum, değerlemelerden bağımsız olarak.
Tamamdır. Onun haricinde BİMAŞ'ı sormuşlar. Ona bakalım isterseniz.
Bir maçta şöyle yine bunu biraz daha bu tarafa doğru çekelim.
Hı hı. Ekranda daha güzel gözükür.
Takipçiler rahatça izlesinler. Evet. Yani şöyle tüm vadelerde neredeyse yükseliş trendinde devam eden bir görüntü var. Biraz kısa vadede yataylaşma ve momentum kaybı olmuş. Hani aynı tempoda endeksten daha güçlü bir görüntü çizememiş. Onun sebebi de normal, hani bir düzeltme içerisine de girebilir. Burada kısa vadeli trendi 254 seviyelerinde çok kısa vadeli trend şeyi olarak. Hani burayı kıracak olursa şayet kar satışları geldiği durumda 228'lere doğru bir geri çekilme görebiliriz.
Görebiliriz. Hı hı.
Ama onun dışında hani orta uzun vade mutlaka portföylerde olsun. Önümüzdeki dönemde de bu enflasyon ortamından zarar görmeyecek, talebi düşmeyecek ve fiyatlarını da yansıtabilecek potansiyeli olan gıda perakendecilerinin arasında, evet, yani yukarı doğru değerlemelerde de potansiyeli var.
Hı hı. Hı hı. Yer alıyor. Hı hı. Tamamdır. Onun haricinde çantayı sormuşlar. Ona bakalım.
Çan Termik. Ya, Çan Termik'le ilgili çok söylenecek bir şey yok. Açıkçası bir satış baskısı içerisinde hisse.
Hı hı.
Yani şuradan başlamış olduğu ki burada galiba ana ortağın hisse satışı gerçekleşti.
Evet.
Piyasaya gerçekleşti. Öyle blok olarak satış gerçekleşmedi diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla buradan sonra böyle bir tabiri caizse bir sulanma gerçekleşmiş. Hani hisse taban yapmaya çalışıyor.
Evet, dip çalışması.
Evet, orada da mesela 15.80 ön plana çıkmış. Buradan buranın altını daha önce görmüş olduğu seviyenin altına gelmemiş. Hani şu anda da daha çok hani yükselişten daha ziyade düşmemeye oynayan bir görüntüsü var.
Hı hı.
Yani teknik olarak söyleyebileceğimiz de tek olumlu şey de hani kısa vadeli ortalamasının üzerine atmış.
Ortalamaların da altında olduğu için.
19 TL'nin altına gelmezse şayet hani burada yavaş kademeli bir şekilde bir iyileşme gerçekleşebilir.
Hı hı.
Yani hisse şuradaki dağılma periyodundan sonra bir toplanma dönemine girmesi lazım ki tekrar yükseliş için şeyi olsun, fırsatı olsun.
Kesinlikle öyle. Çok da bir şey diyemiyoruz o yüzden. Onun haricinde Ford'u sormuşlar. Genel olarak otomotiv sektörünü soruyorlar bu arada.
Şöyle otomotiv sektörüyle ilgili son gelen rakamlar orada bir ivme kaybının olduğuna, satışlarında ivme kaybının olduğunu gösteriyor bize.
Evet.
Oradan kaynaklı da yatırımcıda bir miktar soğuma var otomotiv sektörünün geneline.
Hı hı.
Bunların arasında hani Ford benim en beğendiğim şirket. Birincisi yani hem ihracat bacağının güçlü olması, satış probleminin Avrupa'daki pazarlama ağıyla birlikte çok sorunlu olmaması.
Evet, doğru.
Bir de elektrifikasyon sürecine geçişte en hızlı olacak olan şirketlerden bir tanesi Ford. Dolayısıyla ben orta uzun vadeli portföylerde mutlaka bulunmalı diyorum bu. Ama iç pazardaki yavaşlama artık aracın enflasyona karşı koruma aracı olmaktan çıkıyor olması bir miktar sektörün, piyasanın otomotiv sektörüne bakışını bir miktar soğutmuş durumda.
Çıkması. Hı hı. Hı hı.
Bir miktar geri plana atmış durumda. Bundan kaynaklı da bir satış baskısı var.
Var.
Yani şuradaki mesela yeni pozisyon almak için sanki 910'ların kırıldığını, yukarı doğru geçildiğini görmek lazım.
Görmek lazım.
Aksi takdirde hani ben olsam eğer orta uzun vadeli pozisyonum varsa dokunmam ama beklerim, yeni pozisyona eklemek için de beklerim.
Hı hı. Hı hı. Evet, birazcık takip etmek lazım diyebiliriz. Onun haricinde hem YouTube hem Instagram'dan Zoren'i sormuşlar. Ona bakabiliriz.
<clears throat> Şimdi Zoren elektrik üretimi tarafında çok yakın takip ettiğimiz bir şirket değil. Borçluluğu yüksek ve üretim yapısı sebebiyle de çok favori gibi durmuyor sektörde.
Hı hı.
Ama burada da tabii şeye bakıyorsunuz, hani teknik tarafa bakacak olursak da hani bir üçgen şeklinde bir düzeltme yapmaya çalışıyor. Kötü değil görüntüsü, teknik görüntüsü.
Hı hı.
Yani şöyle diyelim, aşağıdaki yükseliş trendinde de bir bozulma yok.
Evet.
Hani o kırılmış sayılmaz değil, yani çizmiş olduğumuz trendi. Hatta şunu şöyle biraz daha aşağı alırsak şayet halen daha hani şuradaki 4.60'lar falan kırılmadığı sürece bence buradaki hisseden yeni pozisyon açılmaz ama pozisyonu bozmak için de bir gerekçe yok ama yeni pozisyon açmak için sanki 4.95'lerin hacimli bir şekilde yukarı doğru geçilmesi lazım.
Hı hı. Mevcut pozisyon korunabilir. Hı hı. Geçildiğini görmek lazım. Tamamdır. Onun haricinde Sasa'yı sormuşlar. YouTube tarafından soruyorlar.
Sasa son ikinci çeyrek sonuçlarında bir hayal kırıklığı yarattı. Yatırımcılardan daha iyi bir sonuç beklenirdi. Ama tabii önümüzdeki dönemde yani emtia fiyatlarına bağlı gibi gözüküyor biraz da.
Hı hı.
Emtia fiyatlarındaki yükseliş olacak olursa bu hem stok karı yazacağı anlamına hem talebin artacağı anlamına gelir. Ama konjonktür olarak şu anda çok uygun değil. Ona biraz daha zamanı var.
Hı hı. Bugünkü haberinin bir etkisi olur mu Metin Bey?
Burada
Lafınızı böldüm, kusura bakmayın.
yatırım 11,5-11 yeni bir yatırım sahasında GES kurulması yok.
Hı hı.
Yani O zaten hani elektrik fiyatlarından kaynaklı GES, çatıya GES kurulması veya başka bir sahada şirketlere GES kurma imkanı getirildi kendi öz tüketimi açısından.
Evet, doğru.
Uzun vadede için pozitif, elektrik masrafının düşeceği anlamına geliyor.
Hı hı.
Ama yani hemen bir talep yaratmayacak bir haber olduğu için piyasanın ona çok fazla bir prim vereceğini, sırf bu sebepten dolayı prim vereceğini düşünmemek lazım.
Gider kalemi. Hı hı.
Onun dışında 51 TL burada önemli bir destek seviyesi.
Hı hı.
Taban yapmaya çalışıyor. Hani 55 TL'nin üzerinde kapanışlar yapacak olursa belki şu yukarıdaki 64'lerdeki 63,5'lardaki direnç seviyelerini test etmek amacıyla bir kısa vadede bir yükseliş yapabilir diye söyleyelim teknik tarafta.
Test edebilir. Tamamdır. Son olarak isterseniz Erciyes Boru'ya da bakalım. Onu sormuşlar birkaç kez. Sonrasında bitirelim. Zamanımız dolmuş.
Erciyes Çelik galiba sordukları.
Hı hı.
Burada da yani düzeltme içerisinde hani hisse şuradaki trendi, şuradaki yükseliş sonrasında buna da bir şeysi var.
Hı hı. Aşağı kırmış.
Yani şöyle bir düzeltme periyodu içerisinde olduğunu söyleyelim.
Hı hı.
Bu tamamlanıncaya kadar bence burada yeni pozisyon açmak doğru değil.
Hı hı.
Orada da işte 122, 110, 119 gibi destek seviyeleri var. O seviyelere kadar. Belki iş uzarsa 110'a kadar geri çekilme potansiyeli var.
110'a kadar mı?
Dolayısıyla şu trend kırıldıktan sonraki düzeltme periyodunun bittiğinden emin olmak lazım.
Hı hı.
Yeni pozisyon açmak için şimdi kısa vadede zayıf. Zaten hani şu eski TL zirvesindeki hareket o kadar yüksek ki oraya doğru bir atak yapmakta zorlanıyor.
Zayıf.
Yani endeksten bağımsız bir hisse zaten görüntüsü.
Hı hı. Doğru, doğru.
Çok yakından bildiğim bir şirket değil. Daha çok ihale alarak ilerlemek zorunda olan bir şirket olduğu için hani projelerden iş alması lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunu da tahmin etmek hani bir analist için, bir portföy yöneticisi için çok zor.
Güç. Evet, kesinlikle öyle. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Bugünlük bizden o kadar olsun, bu kadar olsun. Yarın zaten yine buradayız. Yarın görüşüyor oluruz.
Görüşmek üzere.
Herkese iyi günler.